Sadece üç gün sonra Suruç katliamının da yıl dönümü. Şimdi yirmi birinci yüzyılda enternasyonist devrimciliğin, enternasyonist dayanışmanın en sembol örneği aslında Suruç katliamı ve Kobane direnişi. Suruç'tan Kobane'ye geçmeye çalışan ve oradaki insanlığın direnişine, aslında bir bütün olarak insanlığın direnişine katkı sunmaya çalışan devrimciler tam olarak uluslararası Tugayların mirasını taşıyorlar. Tam olarak onun çizdiği yoldan gidiyorlar. Stalin İspanyol Komünist, İspanya Komünist Partisi'ne bir mektubu var ve o aslında bu savaşın sadece İspanya Savaşı değil, insanlığın tamamının ilericiliğinin savaşı olduğunu söylüyor. İlerinin ve gerinin savaşı olduğunu söylüyor. yirmi birinci yüzyılda da aslında Kobane direnişi Suriye'de olan bir savaş değil, insanlığın bütün ilerici birikiminin savunulması üzerine kurgulanmış bir savaştı. Orada insanlığın bütün ilerici birikimine saldırıldı ve buna karşı da insanlığın bütün ilerici birikimini savundular.